Bu hafta üç puan almamız lazım abi. İki maçta bir puan topladık ya.
Allah ye onu, bravo oğlum. sıfır bir şimdi.
İyi koşuyor lan bu çocuk. Bize mi forma?
Hayır.
Oğlum Ömer aynı.
O var ya.
Ömer.
Bak ya Emre ya.
Bedavadan pozisyon veriyorsunuz.
Demek ki yani çevrede öyle insanlar yok.
Biz niye hep gö gözle görürler? Elhamdülillah. Bravo beyler.
O anlamı gözü.
beş altı tane yedik de.
Oğlum bırakıyoruz ya.
Aynen moruk.
Arkadan ittiler ama orada.
Ya oğlum.
Orta sahadaki bana benzememişti.
Emre Vallahi.
Lan
Valla devam bas. Tala bas.
Bırakma Taha. Bravo Taha. Bravo Taha.
Bravo Talha.
Hadi be.
Haydi oğlum.
Çık. Lan ne yapıyorsun? Helal lan.
Bravo.
Hadi lan.
Oğlum hadi lan. Defansları çok kötü ya.
Ya hayır.
Hoca.
Hoca.
Hoca. Hoca.
Hoca.
İlk on dakika falan.
Tam da ilk on dakikada hoca gidiyor. Her topu vurmayın oğlum.
Tamam aynen relax. Ama şu rotasyondan sonra daha iyi çalışalım.
Talha yapıştır be.
Haydi Taha!
Talha yapıştır kaleye hadi.
Taha ayak içi Taha!
Orta orta yap.
Kaleye kaleye.
Sakin. Hadi lan! Haydi!
Talha arkandaki adama dikkat et.
Harbi bu arada. Lan seni ne izlerdik var ya o kadar sonra. Aynı gün olmasa oynardık.
Bravo oğlum bas. Kayra bas.
Kayra! Kayra çıkarma Kayra! Bravo Kayra! Lan oğlum.
Hayır hayır bir şey yok. Bir şey yok.
Geçtim sonra adam kaydı ya. Bana bıraktı, ben daha vurmadım.
Ay.
Vallahi vurmadan bağırdım yanlışlıkla.
Lan ne yapıyorsun?
Neye bağırdın? Ya adam, adam bana kaydı tam yani tam yere atlayacaktı.
Hadi bağırak.
Sonra yanlışlıkla top önümde kaldı. Adam bana vuramadı.
Haydi Kayra!
Vurmadan
Talha kafayı. Kayra kafayla gireceksin kafayla. Hadi. Kayra arabası.
Bravo!
Hadi artık.
Ya bu.
Hadi.
Oğlum önüne geçsene ya.
Geçirme aferin.
Hemen geriye doğru.
Yerleş yerleş al adamı lan.
Oğlum gelme lan nereye?
Bas bas bas.
Bas bas. Tala sende. Tala senin. Ta kaleciye ver. On numara almazsa sorun yok aslında.
Baba.
Bir oyuncu birinde
Talha, Hamza ellerini az sadece.
Şunu. Bravo Eymen.
Bravo kale.
Eymen. Kayra kaç. Degaj degaj Kayra'ya.
Sola sola.
Kayra sen de.
Oğlum topa gidin.
Yürü Kayra. Sal oraya yürü.
Hadi, hadi Mustafa. Mustafa sen de.
Hoca. Devam devam. Hadi Hamza. La bomboş hepimiz.
Ya hoca.
Goller hep bize. Evet hep böyle şey kalenin içinde falan bir şeyler oluyor.
Harbiden.
Offside hoca.
Hoca oldu. Bravo Eymen.
Offside, offside, offside.
Sen başka sene belediyede miydin?
Aha. Bir, hayır ben belediyede de oynadım, birlikte de oynadım. Kanka ikisi, ikisi de kötü oğlum. Yemin ederim çok kötü. Takımın yüzde ellisi bendim Allah çarpsın.
Kayra bırakma bas.
Ne yapıyorsun? Nasıl? Hocam nasıl bu kadar rahat oluyor?
Oğlum o top geçmeyecek. Bravo ver.
Hatta sol sol.
Hak'tan Mustafa'ya.
Hadi lan.
Hadi Mustafa.
Hadi oğlum.
Sektirin lan bassana ya.
Kayra.
Seker.
Bravo be. Bravo Taha. Bravo takım. Bravo Taha. Taha yapma ya.
Kay kay.
Kay yatır.
Kale açıl. Kale açıl.
Kay sakin kale.
Bravo.
Aferin oğlum.
Sektirdi. Vay anasını be.
Karşıda rahat, sakin.
Ensar sakin.
Oğlum Ramazan'ın gözlerini kapattığının üstüne baksana, bir şeye bak.
Aç kanada.
İki haftadır diyorum soy.
Defans çabuk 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 çabuk.
Teşhisi koydum. Harbi.
Hoca o da enseden kafadan attı.
Kayra seni bır...
Bırakma oğlum, aferin. Şey gibi. Beyler bakın işte buradan biraz şey yapın. Biz böyle top kayıpları yaptık. Vurdurma.
Aferin, devam.
Oğlum ben bile gitsem ben bile atardım orada ya.
Ramazan. Ramazan.
Bak cumartesi bizim maç olacak, pazar bunların maçı.
Neye son iki ay? Ramazan.
Var ya, yok oğlum, Ocak, Ocak üç.
yirmi dokuz Ocak sonra bir Ocak değil mi? Aa doğru lan. Beynim durdu.
Kapan kapan ortayı.
iki bin on bir sıfır üç sıfır bir.
Eyvah. Ya yapma. Bravo.
Hadi Mustafa.
Oğlum benim kimliğimi değiştirmem lazım.
Bravo gurbet.
Çipi düştü benim ya. Baksana çip yok.
Sol sol sol. Çık hoca.
Oğlum topu niye
Ya yapma.
Geçmedi arkaya.
Tamam sakin. Bravo. Bravo Mert.
Abi değirmenlere o zaman beş atıyorum. Değirmenlere, değirmenlere beş atıyorum. Oğlum çünkü kaleciler, kaleciler tutuyor ki.
Hoca hadi hoca.
Talha direkt kaleye Talha. Dönen topa koşun. Gol! Hadi be. Talha sende. Sende koçum.
Kale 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 kale.
Eymen sakin, kontrol. Uzun.
Ara var ara bravo. Mert sakin.
Oğlum onu yapmayın be. Talha tek ileri Talha. İleriye ileriye artık.
Öykü de yiyeceksin şimdi.
Eymen sol.
Eymen degaj artık degaj. Geç oğlum Kayra geç. Kayra'ya degaj.
Sola sola. Oğlum sıkıntı yok hadi.
Haydi Talha, moral bozma Talha.
Allah bırakma.
Ta frikikten bekliyoruz hadi.
Eymen. Açıl oğlum açıl açıl açıl.
Hemen ileri hemen ileri.
Akif ileri. Koş işte Kayra.
Kayra. Taha. Bravo Taha.
Hocam e, itiyor.
Karışmayın.
Vay anasını be. Hadi. Dikkat et defans. Adam adama.
Kapat. Aferin, bravo.
Faul var lan. Ne faul? Adamın üstüne çıktı.
Haydi Eymen.
Ee, var mı oğlum?
Gel bölüşelim.
Arkaya alın arka.
Beyler yirmi numara.
Offside hoca, offside. Offside. Kayra sür oğlum sür lan.
Al eline geçiriyor. Bırakma oğlum, bırakma.
Ensar yapış o adama Ensar. Aferin Talha. Aferin sana. Hemen göbeğe tutun. Harikasın. Hamza bas Hamza. Ay anam.
Ya anladık anladık her şey var. Çok pahalı. Şu anda yedikçe doyuyor.
Haydi Emre.
Hakem vermedi.
Mustafa aç. Aç oyunu.
Ne oldu, bağırıyordu, kalktı. Evet, bariz gösterdi oraya.
Lan oğlum bırak lan.
Bak.
Bir gel şuna.
Gol yapma. Bravo Akif.
Hak'tan bas oğlum bas.
Bir şey yok, bir hareket yok.
Oğlum değil.
İşte o götürür işte. Götür. Devam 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 bizde.
Korner çıkacak.
Çıksın ha. Gol olur mu be? Ama rakibin de şeyi çok, boyu çok büyük.
otuz sekiz numara gol.
Stoperleri hiçbir topu geçirmiyor ki.
otuz sekiz numara abi. Yapamıyorsun ki, orta yapamıyorsun. Bak gitti rakip alır şimdi onu. Bu, bu çocuğun hep tekmeli çıkıyor ha.
Vur!
Lan yapıştır sen.
O bir yerde yatan kim? Akif. Ne yaptı?
Adam gibi ya.
Sana arkanda.
Otur otur. Ay. Oğlum. Ben atacağım ben atacağım.